Merhaba arkadaşlar. Ben oyun delisi kanalı, oyun meraklısı kanalından Mustafa. Bugün sizlerle CS Counter Strike 1.6'da komut vermeyi göstereceğim. Nasıl desem, komut vereceğiz. İsyan yapmamaya çalışacağız işte. İstek oyun var mı? İstek oyun var mı? İstek oyun var mı? Tamam, Pro T'ye geç, T'ye geç istiyorlar. Beyler istek oyun var mı? İstek oyun. İstek oyun yazın alttan. KZ KZ. Beyler açtığım gibi KZ ilk 4. KZ ilk 4. Kaçak yapma, kaçak yapma, kaçak yapma. Ne bana yapıyorsun ya? Kalp AFK mı? <clears throat> Bana yapıyorsun üstüme üstüme. Bir geldi. Aha gördüm. Niye geçmiyorsun? Kaç geldi, kaç geldi? Y.C4 gömdüm. Aha gördüm, gördüm. Gördüm. Eminim buraya da kaçan olmuştur. Neyse. Gömemez miyim? Niye? Kurallar mı var? Nasıl yani? Çıkartayım mı şimdi? Çıkartayım mı şimdi? 3 kişi mi? Bomba atma. Yapamayan kill çeksin. Yapamayan kill çeksin. Yapamayan kill çeksin. Yapamayan kill çeksin. Beyler şey açıklamada server IP'sini atacağım. Rambo tamam. Beyler çıkarttığım gibi herkes alttaki hookcraft var mı? Eyvallah. Kaldırdığım gibi herkes alttaki duvara geçiyor. Tamam. Alttaki dark yazısına geçiyor beyler. Geç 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 geç. Donmaz her şeye boz geç. Geçmeyeni vuruyorum bir. Vuruyorum iki. Bak geçiyor musun? Oraya çıkmayın. Aşağı in, aşağı in, aşağı aşağı in. Aşağı in, aşağı in. Semi klip kapatıyorum. E nokta C 0. Semi klip kapatır mısınız? Semi klip kapatın. İçten çık. Şş. Zombi. Vuruyorum bir. İçten çık. Dondasınız, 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 dondasınız. Don, don.
Kim ekmek aldı?
Ben götüne buz
Beyler görüyorsunuz işte. Böyle bir serverda herkes isyan yapıyor. İki el kaldı. Tamam ya.
Bu senin bardağın.
Beyler diğer el god alacağım. Üçüncü elde god alacağım. Tamam.
Annem kötü oldu.
Diğer el god.
Bye bye bye.
Bir dakika. AMX O V T 800. Ha tamam, Gravity yetkim varmış. Denedim onu. Beyler. Ön tele geldi 10, ön tele geldi 10, ön tele geldi 10, ön tele geldi 11, geldi 12, geldi 13. Donuyorsunuz mu 1, donuyorsunuz mu 2, donuyorsunuz mu 3. Bani yapan, bani kes, bani kes, bani kes, bani kes, dondasınız, don don don. Beyler deve cüce oyununu oynuyoruz, komutlarım geçerlidir. Bu cüce bu deve, bu cüce bu deve. Domuz her şeyi boz cüce. Son yapanı vuruyorum. Domuz her şeyi boz cüce. Son yapanı vuruyorum. İkiniz kaldınız bak. Game.
Anne şimdi niye ayaklarını uzatıyorsun?
Dev ekran.
Sen niye uzatıyorsun? Yemekte de ayak uzatılır.
Devük. Deve.
Anne.
Cüce.
Gel yemeğini ye.
Anne bir de buraya su döküldü. Yani ona.
Devik.
Hadi yok ya bana.
Devük. Deve. Revleme kendini. Tamam. Cücük. Son yapanı vuruyor. Cüce. Cüce. Deve.
Bana şeker.
Y.MG. TL ver. İsmin ne? Pro.
Üstündeki yeşil şekerler.
5 gibi yeter. At dere.
Bir şey.
At.
Ver bakayım.
Ha. Nokta. GT menü.
Bir şey olmazdı ki.
Ha. Ayarları eski haline getir. Al. Olmasın. Tamam. At. At yerine at.
O bebeği neden gidiyor?
Tamam beyler, bu el god alıyorum. Sonuncu elim. Bu el god alıyorum. Sonuncu elim. Y.GT menü. Y.GT menü.
Tövbe de.
God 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 god. Beyler pişlik oynatacağım. Pişlik oyunu başlamıştır beyler. Açtığım gibi pişlik oyunu başlar.
O zaman kızdı.
Pişlik oyunu başlamıştır.
Yaramazdı.
Bana yapmayın.
O zaman yaramaz.
God var, god var. Bana yapmayın. Pişlik oyunu başlamıştır.
Maşallah.
Yaramazlık
Annex
Çok oynardı.
Gravity 9 9 9.
Hareketli ama bebek hareketli değil.
Beyler pislik oynuyoruz dedim. Dedim size.
Hiç yaramazlık yapsın.
Dedim. Dedim size beyler, pislik oyunu oynuyoruz.
Hiç sana yaramaz olur.
Pislik oyunu oynuyoruz dedim değil mi size?
Olayım sence?
He.
Tamam ben de.
Beyler 8 8. Beyler bakın Gravity, gelin gel gel gel, Gravity şey yaptım. Gravity 800 yaptım, gel benimle, gel gel.
Bir keresinde balkonda hepimizdik.
Gel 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 gel. Tamam.
Babam yoktu, işteydi.
Kalmadı. Bak yaptım, görüyorsun 800 800, gördün mü?
Kovaya
Gel. Gel KZ'de kullar kap. Kullar kap, kullar kap. Kullar kap. Geç geç bak. 800 yaptım. Tamam.
Ondan sonra ben
Başla dedim, baş. M4 AB sesiyle başla.
dedim
Başla. Başla başla başla.
sen hayır dedin, ben de tamam dedim.
Beynimizi şöyle. Kapat onu yemeği.
Oh shit.
Evet.
Beyler bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. IP'yi atacağım dediğim gibi aşağıda açıklamada atacağım. Hoşçakalın.